Merhabalar. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ben geldim dostlar. Orada mısınız? <coughs> Geldim arkadaşlar. Evet. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. <clears throat> Ufak bir aksaklık oldu. Bilgisayardan giremedim arkadaşlar. O yüzden e, birazcık gecikmeyle karşınızdayım. Evet, çakralarla ilgili konuşacağız bugün. Biraz toplanmayı bekleyelim arkadaşlar. Hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Birazcık toplanalım. Ee, sonuçta soru cevap olmadığı için daha sonradan da izleyebilirsiniz programı. E, donmalar olmayacaktır diye ümit ediyorum. İyi akşamlar. Teşekkür ediyorum. Ümmü Cuma öğrencilerim de gelmiş. E, hoş geldin. Sen de hoş geldin. İyi yayınlar demiş. Teşekkür ederim canım. <clears throat> Şimdi arkadaşlar e, çakralarla ilgili e, bilgiler istiyorsunuz. Sarı Papatyam hoş geldin. Viyana'dan selamlar. Viyana'ya da buradan selamlar arkadaşlar. E, toplanırken şöyle ufak bir bilgi vermek istiyorum. Çakralarla ilgili çok büyük evet sıkıntılarınız var. Bunun farkındayım. E, ne yaparım, nasıl bir yol izlerim diye e, bana soruyorsunuz. Evet, çakralarla ilgili şifalanmalar yapıyoruz dostlar. Ama çakra nedir? Çakralarda tıkanıklıklar, dengesizlikler olduğunda nelere yol açacağı ile ilgili e, sorular soruyorsunuz. Şu an burada bu sorularınızla ilgili bilgiler vermek istiyorum sizlere. Şimdi daha iyi oldu değil mi? Açınca ışığı. Peki arkadaşlar, e, birçok çakramız var ama yedi tane ana çakramız var. En basiti e, çocukluğumuzda ya da ergenliğimizde bize verilen bir kimlik oluşturuluyor. Çevremizden ya da ailemizden yana bize bir kimlik veriliyor. Öyle değil mi? Şu şekilde olmalısın, sen şu olmalısın, şu şekilde hareket etmelisin, böyle daha iyi insan olursun. Ee, biz seni böyle seviyoruz ya da biz sen böyle olursan biz seni daha çok severiz gibi bir kimlik oluşturuluyor bizlere. Hepimize olmuştur bu. Bu bile çakraların dengesizleşmesinde, çakraların tıkanmasında bir sebeptir arkadaşlar. Çoğu yüzde doksan kişide, özellikle karmik şifalanma yaptığım kişilerde e, ben öğretmen olmak istemiyordum ya da örnek veriyorum ben mühendis olmak istemiyordum, şunu olmak istiyordum, ben bu işi yapmak istiyordum ya da çocukluğumda. Şimdi e, donma yaşıyoruz sanırım. E, iptal ediyorum hemen bunu. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi bu bile e, bize çocukluğumuzda ya da ergenliğimizde e, bastırılan bu duygu bile bizim enerjimizi ya da bizim çakralarımızı tıkanmasında bir sebeptir.
Evet, Yasemin'cim hoş geldin. Yasemin Hanım e, benim moderatörüm arkadaşlar. Burada da moderatör olarak evet ekleyelim kendisine. Uzun zamandır canlı yayın yapmadığım için burada. Meltem Bozlar hoş geldin. Şimdi arkadaşlar e, çakra nedir? Çakralar tıkandığında neler olur ve bizler bu konuyla ilgili nasıl yardımcı oluyoruz? Bununla ilgili e, açıklama yapmak istiyorum. yedi tane ana çakramız var. Bakın yedi çakramız var demiyorum. yedi tane ana çakramız var arkadaşlar. Tamam mı? Nazmiyeciğim, Nazocuğum hoş geldin, gördüm. Ee, ve bu çakralarda şifalanma uyguluyoruz. Çakramız çok fazla. Avuç içimizde de çakramız var bizim. Ee, kulağımızda da çakramız var arkadaşlar. Şimdi önemli mi? Evet önemli. Önemli olduğu için bu konuyla ilgili sizlere. Çakra tekerlek demek. Dönen bir tekerlek düşünün arkadaşlar. yedi ana çakra üzerinde e, konuşmak istiyorum. Birinci çakramız, her zaman söylüyorum, tepe çakrayı birinci çakra sanıyorlar. Birinci çakramız aslında aşağıdan başlıyor arkadaşlar. Birinci çakramız kök çakramız. Ee, soru yok. Soru evet, vakit kaldığında soru da sorarız arkadaşlar ama çakralar üzerine sorular olursa soru cevap tarot üzerine değil. Anlaştık mı? Şimdi e, omurgamızın kökünde yer alan bir çakradır kök çakra. Kırmızı, yakut kırmızısı rengindedir. E, bağlantılı duyusu ise koku almadır. E, fizik bedenimizde etkilediği bölgeler sert olan tırnaklar, bedenin sert bölgeleri, makat, e, düz ve kalın bağırsaklar, mesane, mesane ile ilgili kan ve hücre yapımıyla ilgili bir çakra arkadaşlar. Omurga ve sinir sistemlerini kontrol eden bir çakradır kök çakra. Ee, böbrek üstü beziyle de alakalıdır. Hani bazen bir rahatsızlık yaşıyoruz. Rahatsızlıklarımızın, hastalıklarımızın çoğu sebebi aslında evet çakralarla alakalı mı? Alakalıdır. Çakra şifalanması yaptığımız kişilerde şunu da görüyorum ki e, o kişideki rahatsızlıklar çalışan kişiler çevresinde uyumlu kişilerdir. Kök çakra fiziksel bedenin enerji kaynağıdır arkadaşlar. Köklenme ile ilgilidir. Maddi güven bulmak, aile kurarak soyu sürdürmek, cinselliği fiziksel olarak kullanıp çocuk sahibi olmak. Bunlar bu çakra ile alakalıdır. İç dengeyi sürdürmek için kök çakra yedinci çakra yani e, çepe, tepe çakrası ile kök çakranın uyumlu olması gerekiyor. Bu ne demek? Kök çakra ile tepe çakrası arasındaki o bütün e, aradaki çakra çakra ile tepe çakrası arasındaki o bütün e, aradaki çakraların uyumlu olması gerekiyor. yedinci çakrasında sorun olan kişi şak diye yedinci çakrasını şifalandıramaz. Çünkü kök, köken temel önemli. Kök çakra, kök çakra, sonra e, sakral çakra, solar plexus, kalp, boğaz çakrası, bunların hepsinin e, şifalanmış olması gerekiyor arkadaşlar.
Eğer kök çakra dengesizse fiziksel olarak e, kabızlık, aşırı terleme, öfke. Dün kim sordu? Birisi sordu Instagram'da öfkeleme, öfke. Dün kim sordu? Birisi sordu Instagram'da öfke e, enerjisi, sürekli sinirleniyorum dedi. Bu kök çakra ile alakalıdır arkadaşlar. E, vücut ağırlığında artma, azalma, vücudunuzda kansızlık ve kemik erimesi kök çakra ile alakalı. Kök çakra şifalandığında bu rahatsızlıklar ortadan kalkacaktır dostlar. E, ihtiyaçtır. İhtiyaçlarımızdan bahseder bize kök çakra. Peki ikinci çakramız sakral çakra. Sakral çakra e, göbek deliğimizin iki parmak altında yer alıyor arkadaşlar ve rengi turuncudur. E, fizik bedenimizde bağırsaklar, idrar torbası, dalak, rahim ve seks organlarını kontrol ediyor. E, çoğu danışanımda e, eşiyle e, cinsel anlamda sorun yaşayan kişilerde zaten sakral çakra, çakra ile alakalı bir sorun görüyorum. Ve bunu şifalandırdığımızda çok şükür e, sorun yüzde seksen yüzde doksanda ortadan kalkmış oluyor arkadaşlar. Çok önemli sakral çakra bu, çakra bu konuyla ilgili. E, Çünkü östrojen ve testosteron salgılarıyla alakalı, üreme bezleriyle alakalı, salgı beziyle alakalı bir çakradır bu çakramız. Arkadaşlar heyecan duyma, isteme, aile kurma, eğer uyumluysa bu çakranız, dengeli ise e, ilişkilerde olumlu olursunuz bu çakra dengeli ise. Gerçek duygularınızı korkusuz ve abartısız bir şekilde ifade edersiniz. Eğer dengesizse fizik burada böbrekler, dolaşım sistemi, e, kan hastalıkları eğer düzgün çalışmıyorsa kanla ilgili hastalıklar da ortaya çıkar, yol açabilir arkadaşlar. E, çok bol bol sıvı alınması gerekiyor zaten bu çakra ile ilgili özellikle sıkıntısı olanlara bol bol sıvı almasını, alması gerektiğini söylüyoruz. Sakral çakranın blokajı durumunda özgüven eksikliği de ortaya çıkıyor arkadaşlar. Bu çok önemli. Duygusal olarak kişi kendisini patlamaya hazır gibi hissediyor. Bu çakrada enerji blokajları ya da dengesizlik olduğunda zihinsel üretkenlik de kısırlaşıyor arkadaşlar. Zihinsel anlamda da düşünemez hale geliyorsunuz. Peki üçüncü çakramız, üçüncü e, solar plexus arkadaşlar güç demek, e, güneş demek. Zaten rengi de sarıdır. Göbek deliğimiz ile göğüs kafesimiz arasında yer alan, o mide bölgesinde yer alan bir çakra arkadaşlar bu. Rengi sarıdır. Peki arkadaşlar bu canlı yayına katılanları not edeceğim tek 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 tek. Ee, soru cevap yaptığımda da bu kişilere öncelik vereceğim. Anlaştık mı? <laughs> Soru cevapla şak şak şak.
Ee, peki solar plexus çakrası arkadaşlar, e, fizik bedenimizde sindirim sistemini, pankreası, on iki parmak bağırsağını, karaciğeri ve dalağı etkiler. Göz ve görme ile ilgili fonksiyonlarda bu çakra çok çok önemlidir. E, pankreası ilgilendirir daha çok arkadaşlar bu çakramız. E, eğer dengeliyse bu çakra neşeli oluruz, dışa dönük oluruz, kendine saygılı bir insan oluruz, bağımsız hareket edebilme ve etkileyici kişilik özelliğine sahip oluruz bu çakra dengedeyse. Eğer çakra dengesiz ise, bu çakramız dengesiz ise fiziksel rahatsızlık olarak kendini gösterdiği yerler genelde sindirim problemleri, mide ülseri, mide bölgesi ya, sinir yorgunluğu, alerji, şeker hastalığı da bu e, çakra ile alakalı dostlar. Karaciğer, pankreas, on iki parmak bağırsağı, dalak, e, ince bağırsak, kendini yalnız hissetme hep bu çakra ile alakalı. Yani bakın üç, üçüncü çakrayı anlatıyorum. Çakraların hayatımızdaki önemi çok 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 önemli arkadaşlar. Anlaştık mı? Ee, mesela özgüven eksikliği bu çakradan gelir. Solar plexus'tan, üçüncü çakramızdan gelir. Devam edelim. Birlik çakrası, kalp çakrası. Peki e, göğüs kafesinin tam ortasında, vücudun merkezinde bulunan bir çakradır. Rengi yeşildir. Artık gün, günümüzde bu çakra ile ilgili e, pembe diyenler de var dostlar. Bu son zamanlarda kalp çakrasının rengi pembedir, pembe de olabilir diyenler de var. Olabilir mi? Evet, olabilir. Timüs bezi, e, timüs hormonuyla alakalıdır. Eğer kalp çakrası iyi çalışıyorsa sevgide alma verme dengesini çok iyi oturtursunuz. Empati kurabilirsiniz. Arkadaş canlısı olabilirsiniz. Şefkatlisinizdir. Başkalarını desteklemeye heveslisinizdir. Ee, aynı zamanda dediğim gibi sevgide alma verme dengesi e, oturmuştur. Ciğerlerin alt, alt kısmı, kan dolaşımı, sinir e, sistemi fonksiyonları da e, düzgün çalışıyor. E, uyumsuz çalıştığı zamanlar e, işte bu sevgide alma verme dengesi, hani çok fazla seviyorsun ya da çok az seviliyorsun. Bu kalp çakrasıyla alakalı arkadaşlar. Evham, endişe, e, melankoliklik, yalnızlık korkusu, aldatılma korkusu, alınganlık e, gibi sorunlarla karşılaşılabilir kalp çakrasında. Peki boğaz çakrasına gelelim arkadaşlar. Beşinci çakramız boğaz çakrası. Boğazımızın üstünde e, köprücük kemiğiyle gırtlak arasında bulunan bir çakradır. Rengi mavidir. E, boğaz, ağız bölgesi, boyun ve omuzlar, ense, dişler, kulaklar, tiroid bezi, salgı bezi. Mesela tiroid hastalığı olan kişilerde e, ameliyat oldum veya olacağım diyen kişilerde bakıyorum direkt şak ameliyat oldum veya olacağım diyen kişilerde bakıyorum direkt şak diye boğaz çakrasında bir sorun olduğu ortaya çıkıyor.
E, ve bununla ilgili şifalanma yaptığımızda da belki ameliyata bile gerek kalınmayabiliyor arkadaşlar. E, Boğaz çakrası iyi çalışan kişiler e, kuvvetli ilhamlara sahip sanatçılardır diyebiliriz. Güzel sesli konuşmacılardır diyebiliriz. Halkla ilişkiler ve reklamcılığa yatkınlık diyebiliriz. Yazarlık, sunuculuk, güzel konuşur çünkü. Çok güzel ifade eder kendisini. Tiroid bezi vücudun gelişiminde önemli bir rol oynadığı için e, yiyeceklerin enerjiye dönüşüm hızını da düzenler aynı zamanda. İşitme duyusu ve ses bu çakra ile alakalıdır. Boğaz çakrası ile. Ha, e, dengesiz çalışıyor, kötü çalışıyorsa ne diyebiliriz? Vücudumuzda görülebilecek fiziki rahatsızlıkları, ses telleri, akciğerler, yemek borusu, ses sorunları, çatal ve kısık ses, tiroid rahatsızlıklar. Sürekli e, argo, küfürlü konuşuyorsanız boğaz çakranızda illaki bir sıkıntı vardır arkadaşlar. E, sesin zorlukla çıkması görülebilir. Mesela benim yaptığım işten dolayı boğaz çakramda sürekli sürekli sıkıntılar oluyor ve sürekli ben boğaz çakram üzerinde çalışmalar yapıyorum. Peki altıncı çakramız göz çakrası, üçüncü göz çakrası. En çok bana bununla ilgili geliyorlar. Üçüncü göz, e, üçüncü göz çakrası sanki insanlar üçüncü göz çakralarını şifalandırdıktan sonra çok farklı bir aleme gidecekler. Evet, çok farklı bir aleme gidiyorsunuz zaten arkadaşlar. Bakın üçüncü göz çakrasını anlatacağım size. Nefsin makamı olarak adlandırılıyor zaten üçüncü göz çakrası. Biraz sağda, bazılarının biraz solda yer alabilir bu çakra. İndigo mavisidir, mor böyle parlak çivit mavisidir. Altıncı hisle alakalıdır. Üçüncü gözü sağlıklı çalışan kişilerin altıncı hissi de güçlüdür arkadaşlar. Ee, dediğim gibi yüz, baş, sinir sistemi, hipofiz bezi, gözler, beyin ve beyincikle alakalı olan bir çakradır bu. E, hipofiz bezi zaten üçüncü gözle tam olarak alakalı olan e, e, hipofiz bezinden bahseder üçüncü gözümüz arkadaşlar. Eğer üçüncü gözünüz iyi çalışıyorsa doğaüstü yeteneklerin varlığını ve gelişimini temsil ediyor bu çakra arkadaşlar. Sezgiler ve özel hissi, bu, bununla alakalı kabiliyetler bu merkezden, üçüncü gözden etkilenir. Sezgilerimiz, hayal gücümüz, duru görü için gerekli enerjiyi sağlar üçüncü göz çakrası. Üçüncü gözü açık olan kişilerin sezgisi güçlü, çok güçlüdür. E, gözlerin görebildiğinin ötesini görür. Herkes iki gözle görüyorken o bir de orada üçüncü gözle görür. Gözü kapalıyken bile görür arkadaşlar. O bir hissiyattır.
Anlaştık mı? Telepatik yetenekleri çok gelişir, gelişmiştir üçüncü gözü iyi çalışan kişilerin. Bu yüzden bir bağlantı kurulabilir ve onlardan ruhsal yardım da alınabilir. Ama özellikle üçüncü gözüm açılsın diye isteyenlerin çoğunluğu e, o varlıklarla bağlantı kurmak. Amaç bu. Sadece üçüncü göze çalışıyorlar ama diğer çakralar ne? Sıfır, boş. O yüzden olmuyor. O olay olmuyor arkadaşlar. O şekilde olmuyor. Şimdi beş duyunun dışında eşyaları, olayları ve düşünceleri algılama ve görme gücümüz için gerekli enerjiyi sağlıyor zaten anlattığım gibi üçüncü göz çakramız. Eğer dengesiz veya kötü çalışıyorsa üçüncü gözün dengesiz çalışması arkadaşlar migrene, migrene sebep olur. Migreni olan insanların üçüncü gözüyle alakalı, üçüncü göz çakrasıyla alakalı bir sıkıntısı var diyebiliriz dostlar. Şiddetli baş ağrıları, körlük ya da görme bozukluğu, E, sinirsel iltihaplar ortaya çıkabilir. Bununla ilgili rahatsızlıklar, beyin kanamaları, beyin tümörleri, felç. Bunların hepsi üçüncü gözle alakalı dostlar. E, sezgi gücünü, üçüncü gözle alakalı dostlar. E, sezgi gücünü arttırıyor çünkü e, ve orada bir tıkanıklık oluyor. Düşünce gelir ve düşünceler gerçekleşmeye başlar. E, yani üçüncü gözün amacı, görevi budur zaten. E, peki. Maddesel olana aşırı bağımlı olur. Üçüncü göz e, yetersiz çalışıyorsa maddesel olana bağımlılık e, ve ruhsal gelişmeyi reddeder. Hani bazen ben diyorum ki ne yapacaksınız tarotu? Gel seni şifalandırayım diyorum. Hayır, ben tarot istiyorum. Parasıyla değil ben tarot, bana tarot bakın diyor. E peki diyorum ben de, şifalanma. Zorla olmaz, demek ki o zamanı değil. Şimdi yedinci çakramız tepe çakra. En son çakramız arkadaşlar. Tabii bir de auramız da var yani. E, yedinci çakranın üzerinde de var bir çakramız. Yedi tane ana çakradan bahsediyorum ama ben şu an. Başımızın tepesinde en ortada ve en yüksek noktasında yer alan bir çakradır arkadaşlar. Koyu mor, menekşe moru rengindedir. E, fizik, e, yani beden olarak bizi beyin, kafatası, beyin zarıyla etkiler. E, E, tepe çakramız, taç, taç çakramız. Epifiz bezi yani e, enteramin salgı beziyle alakalıdır tepe çakramız arkadaşlar. Eğer tepe çakranız iyi çalışıyorsa e, kendi ruhsallığını açarak bilinçaltına tam hakimiyet kurabilirsiniz. Yani sistemin size verdiği e, o enerjiyi şak diye alır, o, onu e, o mesajı enerjiye dönüştürebilirsiniz arkadaşlar. Tepe çakra çok önemli. Bütün çakralar önemli. Anlattığım gibi yani e, kök çakradan itibaren anlatıyorum. Hepsi çok önemli. Hepsi de birbiriyle bağlantılı arkadaşlar. Şimdi e, egoyu kabullenerek her şeyle birlik olma duygusunu verir bize taç çakramız. Bolluk ve sonsuz mutluluğun saf bilincini e, idrak ederek yaşar o kişi.
Ne kadar önemli, öyle değil mi? Alakalıdır. Bu bezin işlevleri bilim adamlarınca bugün tam olarak hala açıklanamıyor bile. Ancak bu bezin vücudun doğal dengesini koruması konusunda çok önemli olduğunu biliyorlar. Peki taç çakra kötü çalışıyorsa kişi paranoyaya yakın ölüm korkusu, ee, işte bu anksiyete rahatsızlığı dediğimiz rahatsızlıklar, ruhsallığı inkar etme, kaçma eğilimi, e, manik depresif bir ruh hali, yıkıcı hisler, panik ve tükenmişlik duygusu, e, ağır panik ataklar, ait olamama hissi, depresyon, yine migren dostlar. Kişi kendi içinde bütünlüğe ulaşır ve ruhsal aydınlanma yaşar. Sonuç olarak kişinin herhangi bir çakrasında bir blokaj, travma ya da tıkanıklıklar varsa bunların mutlaka temizlenmesi gerekiyor. Aksi halde ilgili çakranın anlattığım o yedi çakra anlattım ya, ilgili çakranın etkilediği alanlarda fiziksel, duygusal, zihinsel ya da ruhsal sorunlar yaşanır. Çok ciddi sorunlar yaşanır arkadaşlar. Peki bu konuyla ilgili bizler neler yapıyoruz? Ben bu konuyla ilgili yedi tane ana çakramız olduğu için yedi gün boyunca her gün bir çakrayı çalışma e, kaydıyla karşı tarafa e, melek enerjisi, kundalini rakam, osuyu enerji, e, gümüş mor alevi, o kişiye uygun enerjiyi tespit edip e, ona göre e, bakıyorum çünkü nasıl bir enerji uygulayabilirim, nasıl şifalanma yapabilirim diye. Özellikle taşlardan yardım alıyorum. Her çakranın da bir taşı vardır arkadaşlar. Ve aynı zamanda otlardan ve tabii ki e, dediğim gibi uzaktan enerjiyle kişileri şifalandırıyorum. Çakra e, dediğim gibi uzaktan enerjiyle kişileri şifalandırıyorum. Çakra deyip geçmeyin. Anlattığım gibi çok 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 önemli arkadaşlar. E, neden bu kısır döngü içerisindeyim dediğinizde, evet karmalar etkin mi? Et, bu konularda etken mi? Etken ama e, çakra da çok önemli. Değişime her zaman kendinizden başlayın arkadaşlar. Ve çakra şifalanması yaptığım burada da vardır mutlaka. E, şu an mesaj yazanlar içerisinde de vardır mutlaka. Çünkü e, çok fazla çakra şifalanması yapıyorum. E, yapan kişilerde o rahatlık, ilişkileri bile düzeliyor. Önce kendiyle barışıyor. Ben ne diyorum? Önce ben de evrende sana, sendesin. Kendini e, ben varım. Defne Boncuk. Mesela Defne'ye evet, e, Defne Boncuk kimdi? Şimdi burada isimler farklı ya, süper geldi diyor. Teşekkür ederim. Ümmü Tangaç. Sana yaptık mı Ümmücüm? Sana da mı yaptık? E, mutlaka şifasını görmüşsünüzdür. Mutlaka teşekkür etmişsinizdir ki buradasınız. E, faydasını görmeseniz burada olmazdınız.
Peki arkadaşlar, e, çakralarla ilgili vereceğim bilgi bunlar. Soru cevap yapacak mıyım? Evet, soru cevap yapacağım. E, onu da muhtemelen yarın akşam yaparım diye düşünüyorum. E, buradan ya da Instagram adresimden bilmiyorum. E, hepiniz Instagram'ımda varsınız ama yine de söylüyorum. Venüs'le Tarot ya da Venüs'ün Şifa Gezegeni Instagram adresim. Yapacağım, soru cevap yapacağım, sözüm var sizlere. Öpüyorum sizleri.